Ablama bir sürpriz yapmak istedim. Alayım mı yani?
Al.
<laughs> İyi ki doğdun.
Alo.
Anne bir şey diyeceğim. Şey, yarın ablamın doğum günü için bir hediye alabilir miyim?
Ney?
Ayakkabı.
Seviyor mu, istiyor mu?
Ya işte seveceği bir ayakkabı. Alayım mı yani? Bugün ablamın doğum günü on beş Mart ve kendisi yirmi dört yaşına girdi. Ablama bir sürpriz yapmak istedim. Ablam şu an evde değil. Ne alacağımı tam olarak bilmiyorum. Ablama bir sürpriz yapıp onu mutlu etmek istedim. Çünkü yirmi dört yaşın onun için çok büyük bir şey olduğunu biliyorum ama daha yolun başında olmasına rağmen kendini çok şey sanıyor. Yolun, yolun sonunda sanıyor ama bu da günümüz toplumunun insanlara dayattığı bir şey aslında bence sadece.
When you try your best but you don't succeed.
Ablam yirmi dört yaşına girmiş olmaktan sonuç olarak çok memnun değil. O yüzden ben de ona bir tatlı bir hediye almak istiyorum. Tatlı bir şeyler yapmak istiyorum. Sevdiği yemeklerden almak istiyorum. Kısacası bugün bütün YouTube paramı ablama harcayacağım. Bu arada şu an her yerim şiş çünkü daha yeni uyandım. Arada böyle şeyler yapmam gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü ailede en duygusuz ve en robotik insan olduğum için arada duygusal şeyler yapmalıyım ki gizli kimliğim ortaya çıkmasın. İnsan vari tavırlarda bulunmam gerekiyor arada. Belki yemek de alırım. Bilmiyorum. Şu an gerçekten ne alacağım bilmiyorum. Sokağa çıkacağım ve bir anda beynimin çalışmasına izin vereceğim. Başlayalım. Biraz makyaj yapayım. Tipimden korkuyorum.
Dedim uyuyorum, acil değilsen kapayacağım.
Aa, doğum gününü kutlayacaktım.
Anne
Ne? Bugün doğum günün farkında mısın?
derse girmem lazım.
Gir o zaman.
Üşeniyorum.
Benim.
Üşeniyorum.
S- ne?
Üşeniyorum.
Ha, üşeniyorsun. Girmelisin ama.
Uyuyorum.
Hayır, uyumuyorum. Kalktım ben. Güne hazırım. Şimdi şöyle, ablam ve ben genellikle çok alışveriş yapmayan insanlarız. Çünkü bir hem seçemiyoruz hem de uğraşamıyoruz ya, bilmiyorum. Ablam genellikle gider kendine küçük ve ucuz butikler bulur. Oradan bir şeyler alır. Ben de direkt almam çünkü bana hiçbir şey olmuyor sweatshirt harici. Ben de ayda bir kendime yeni bir sweatshirt alırım, anladınız mı? Dolayısıyla ablama böyle güzel bir ayakkabı almak gerçekten çok tatlı olur diye düşündüm. Yani biri bana ayakkabı alsa, anneciğim sakin ol. Biri bana ayakkabı alsa ben çok mutlu olurum. Ekran kaydı yapayım. Ekran kaydı yapacağım. Bu arada arkada da editlediğim video gözükecek. Gerçekten hayatım video editlemekten başka hiçbir şey değil şu aralar. Ablam benim gibi Jordan değil de böyle şey seviyor. Ee, Air Force seviyor. Şimdi bakalım borcumuz ne kadar. Mesela bu çok güzel bir ayakkabı. Yani kırk yılda bir ablam için böyle bir şey yapmam bence bu, bu ay haftada sekiz video atarım. Ya o böyle sade şeyler seviyor, anladınız mı? Ben çok renkli ve saçma sapan şeyler severim. O daha sade şeyler seviyor. Ay bunlar çok tatlı ama çok pahalıymış. Çok az daha uygunu yok mu ya?
Sıralama seçiyorum. Düşük fiyatlı. Ay terlik alacağım çünkü ablama. Allah. Bak şu siyah tatlı mesela. Ablam giyer bence o siyahı. Arkasında N B A şey mi var? Puma da seviyor bu arada. Ama Puma'da neyi seçeceğimi bilmiyorum ki. Ya Puma da alınabilir ya. Bak şunlar çok güzel mesela. Bilmiyorum, tamam. Yani aklımda bir fikir oluştu ama orada bir daha bakarım. Şirin bir şey. Ya da bir de yanında yemek memek alırım. Ne yemek alırım bilmiyorum. Ay şey yapalım şey yapalım. Kurgu. Dur bekle bekle. dokuz gibi anca geleceğim dedim. Trafiğe kalmamak için. Daha bayağı zamanım var aslında. Heh. Odaklan. Dur be gülüm. Sinirimi bozmayın benim. Ee, ne yapayım biliyor musunuz? Bakın. Ablamın, ablama kurabiye yapmak istiyorum bu arada aslında. Bak şu kurabiye <laughs> tamam. Şöyle parçacıklı bir kurabiye yapacağım işte. Humus bir kere kesin tamam bak. Humus yazalım. Ablam humus çok seviyor. Ben de humus çok severim. Ay- ayakkabı tamam. Belki ruj falan alabilirim. Yani makyaj çok seviyor çünkü. Gratis'e bakacağım tamam mı? Gratis'e bak. Dün akşam babamla konuştuk işte. Ablamı da alıp bir yerde güzel bir yerde yemek yiyelim diye. Neyse birkaç yer konuşmuştuk babamla ama ablam akşam gelecekmiş. Yani babama onu söyleyeceğim şimdi de. Yarın <clears throat> belki gidebiliriz sabahtan. Peki boğazıma neler oluyor? Merhaba Pablo. Pablo gel. Baba!
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bisiklete bineceğim.
Tamam şey ablam akşam gelecekmiş de yarın gideriz yemeğe.
Ya siz nasıl bir cinssiniz ya? Ya reis yaptım seni. Ama zaten git İngiltere'ye, sana güvenim sıfırlandı ya.
Neden?
Ne neden? Bir kere sözünde durmuyorsun.
Ne sözü? O bana dedi şimdi.
Üçkağıtçılık yapıyorsun, sahtekarlık. E, tapuyu alamadın daha.
Alacağım alacağım. Geleceğim birazdan. Yani eve birkaç şey alırım ye- yemelik. Bir de hediye alacağım. Akşam kutlarız. Sonra sabah da bir yere gidersek gideriz.
Oraya.
Ha.
Olmazsa alandan alırsın abi.
Tamam pekala. Ay, değil.
Hadi ben bisiklete biniyorum. Hadi kardeşim hadi.
İyi hadi öptüm, bay bay. Oy annem çok güzelsin lan. Gel seninle işemeye çıkalım. Hmm, gözlerim. Başım çok kötü ağrıyor be. Ay. İşte video editlemek gerçekten baş ağrısını sonuna kadar zorluyor yani. Neyse biraz makyaj yapacağım. Şey ah başım bayılacağım galiba birazdan. Oha. Gel geri de. Yarım saattir aklımda bu şarkı takılı. Oha. Ölüyorum şu an. Dışarı çıkmak için biraz kendime çeki düzen veriyorum şu an. Dün gece uykuda neler oldu bilmiyorum. Başka bir insan olarak kalkmışım bu sabah. Başım çok ağrıyor. Böyle buradan sanki bir örümcek diye tabir etmek istedim. Bir örümcek böyle çekiyor. İğrenç bir ağrı şu an. Bayağı bir yol yürüyeceğim. Keşke ehliyetim olsaydı. Ehliyetim olsaydı da araba yok. O yüzden e, çok da bir anlam olmayacaktı gerçi, tamam. Bakın kaşı bir kere yanlış yaptınız mı öyle kötü bir şekilde devam ediyor. Ay ağrı, başımın ağrısı şuraya kadar girdi şu an. Fly me to the... Ablama böyle daha ne yapabilirim diye düşünüyorum ama ablam gerçekten şöyle diyeyim size. Ablam, ablam asla istediği bölümü okumuyor. O yüzden Kendi hobilerine ve kendi sevdiği şeylere hiçbir zaman yoğunlaşamadı. Ve bu da onu gerçekten üzüyor ve bunu biliyorum. O yüzden ne bileyim onun hobisine göre bir şey almak isterdim. Ama gerçekten yok. Şu an mezun olmaya çalışıyor ama istemediği bir bölümü okuyor sonuç olarak. Ablama güzel bir şey yapmak için suratımı düzeltmeye çalıştım ama hiç düzeltmedim. Keşke daha çok makyaj yapmayı bilseydim. Şu aralar gerçekten kendimden tiksiniyorum. Her şeyi aldım. Çantamın ağzı kapanmıyor. <laughs> Böyle gezeceğim yani. Bu arada şu an kamerayla çekmemin tek bir sebebi var. O da asansörde yalnız olmam. Dışarıda asla kamerayla çekemeyeceğim. Keşke çekebilsem. Ayakkabıcıya gidek. Uygun Air Force.
Air Force'lar fiyatlar sabit, uygun yok. Klasik beyaz mı bakıyoruz yoksa Dolar bin doksan lira, Air Force'lar dokuz yüz seksen dokuz lira, yüz lira fiyat farkı var.
Yok, beyaz değil. Güzel bir şey olsun.
Ee, iki ay önce yedi yüz kırk liraydı.
Ya.
iki ayda iki yüz lira zam geldi.
Puma baksam o zaman.
Pumalar da bin lira.
Bin mi?
Evet.
Puma bir, demin internet sitesine baktım, bin değil mi? Bunlar bin lira falan mı yani?
Şu an sekiz ile bin arasında değişiyor. Zaman bu, bu biraz patlıyor gibi de bu biraz daha naif.
Evet, tatlı bu yani.
Tamam.
Ay süper, çok çabuk seçtim.
Tamam, hızlı bir şekilde halledeceğim.
<laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sivitinizi nereden aldınız?
Sweet'imi Mod Vintage'ı biliyor musunuz?
Fotoğrafçı falan mı?
Yok, e, kamerayı yeni aldım da bir şeyler çekmek için geldim.
Şöyle buyurun. İyi günler de iyisin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Şey, mercimek köftesi alabilir miyim? Yeah. Hocam bu kayıtta mı? Evet, kayıt. Marketten bir şeyler aldım pasta yapabilmek için. Kurabiye yapmayacağım, pasta yapacağım. Kendime kahve aldım. Biraz da benim enerjilenmem lazım diye düşünüyorum. Tamam, hazırım. Kek bayağı güzel olacak. Bir de humus söyleyeceğim. Humus bulmam lazım. Evet. Yemek sepetinden humus bulmamız lazım arkadaşlar. Her videoda istisnasız yemek sepetinden bahsetmeme ne diyorsunuz peki? Artık gerçekten bir yemek sepeti sponsoruna ihtiyacım var bence. Humus ablamın ciddi anlamda. Aa, humus ve falafel. Ama humus şimdiden bilmiyorum. Sonra restoranlar kapanıyor ya. Acelesi yok gerçi şu an. Ama humus biterse. Hmm, ne yapalım hocam bilmiyorum. Hmm, akşama doğru söyleyeyim ya bence. Sütü açtım, olana bak. O şekilde.
Hocam buralardayız acaba. Saat beş şu an ama ben şimdiden söyleyeceğim çünkü birazdan üniversite için bir görüşmem var. Evet.
Yaşmamak için. Şimdi gibi düşün.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Evet. Hı hı.
Bir olarak baş.
O yüzden öyle düşündüm.
Şansın olur. Belki devam edebilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Eğer o trendde de hep hani ben onu da görürsün.
Evet. Evet. Bence de. Hı hı. Aynen. Evet, onu da bilmiyoruz. Evet. Evet.
Koyacaksın.
Düşüneceğim.
Bir yolun olacak.
Evet. Evet.
Olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz hani
Bence de. O yüzden kaçırırsam tatsız olur. Yine yemek sepetindeyim tabii ki de. Balık koktu ya. Ulan İtalyan humus ne demek ya? Benimle oynama söyledim sana. Uğurlar olsun benimle söyledim sana. Sıcak humus söylüyorum çünkü humus sıcak yenir arkadaşlar. Humus söyleniyor şu an. Geliyor kendisi. Ablamla çok sevdiğimiz bir falafelci var. Benimle oynama söyledim sana şansını zorlama uğurlar olsun. Yani bilmiyorum. Evet, e, taze soğan. E, tamam. Niye taze soğan? Bir buçuk lira alıyor taze soğandan, saçmalık. Söylüyorum hemen gelsin bu da. Falafeli de söylüyorum. Her şey okey şu an. Zıbam. Her şeyi hallediyoruz gibi şu an. Fırın kekte. Ay kek fırında. Kadim dostum şekersiz limonatam burada. Hadi inşallah. Olacak olacak olacak. Şunu da yolmaktan yani Allah'ım. Aa, çenem oynadı bakın. Çenem bile oynuyor be. Evet be. Çenesi oynayanın ayrı oynar derler. Merhaba. Fişi atabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Merhaba. Fişi atabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Oo. Barapapa. Hmm, bayağı güzel. Hmm. Abi bu ne bilmiyorum. Beyaz lahana turşusu mu? Bayağı güzel. Hmm. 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 Anacığım bu pişti mi bilmiyorum. Çikolata koktu bura. Bıçak teorisi yapacağım. Hocam anlamadım. Bir daha. Kesinlikle pişmemiş. O baley. Hocam şöyle sakince bana doğru gelsin. Bunun diğeri nerede? İç içe mi lan bunlar? Evet. <laughs> Siz şöyle sizi bir tutayım diyeceğim. Tutamıyorum. Sebepsizce düşürürsem çok keyifsizleşirim. Alkış. yüz on sekiz, seksen, seksen, seksen. Uf, gayet iyi gidiyorum. Tadı inanılmaz güzel olmuş ama sabırsızlık yapıp ya, e, erkek.
Bayağı iyi gözüküyor. Tada. Bir de bu var. Aç mı?
Açmayacağım.
Bekler misin? Elimi yakacağım. Ah, elim elim. Ah, elim elim elim. İyi ki doğdun. Dur, kapşonumu kapar mısın? Sivilcem çıkmasın.
Bir dakika işiyorum.
İyice kapat. Tamam, süper. Ya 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 ya. Baba ablam geldi. Ne göstereceksin söyle. Ay poligon şeyini göstereceksin değil mi? Kimi vurdun? Headshot.
Rehineyi kurtar.
Headshot. Bir şey diyeceğim. Mesela ne zaman diyeyim sana? İki haftaya falan ameliyat olabilir miyim?
Evet. Daha iyi oldu çünkü abi.
Çok kötüyüm. İnsanlar şey yapmıyor.
Ya onlara ne? Bu senin hayatın.
Ya ben gerçekten rahatsız olduğum için yaptırmak istiyorum, anladın mı?
E yaptırabilirsin ki kimse buna hiçbir şey diyemez zaten. Kimse senin vücudun için karışamaz.
Ne istiyorsun Starbucks'tan?
Of, bayağı kafeinli bir şey söyleyeceğim birazdan.
Ben almasam mı acaba ya? Bilmiyorum, çok düştüm şu an. Araba sohbetleri için çıktık ama ben çok düşüyorum şu an.
Ben gayet mutlu bir şekilde oturuyordum ve LOL oynayacaktım.
İşte ben mutlu değildim ama. Ama sen ne istiyorsun? Ben kendim bir şey almak istemiyorum. Bütün hayat enerjim sömürüldü bir anda. Tam ne istiyorsun?
Filtre kahve.
Peki yanına bir şey daha ister misin?
Ne?
Kartı ver o zaman.
Dur, filtre kahve.
Evet.
Soya sütlü, şekersiz karamel şuruplu artı ekstra artı ekstra.
Şuruplu espresso shot. Mesajla yazdım. <laughs> Yanında hiçbir şey istemedin, emin misin?
Evet abi, istemiyorum.
Tam bir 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 bir, bir Rolexçiye bakar mısın şuradaki? Bir oradaki bir Rolexçiye bakar mısın?
Ee, döneyim mi?
Dön. Ne? <laughs> Niye ağlıyorsun sen? Ağlarsan ben de ağlarım. <laughs> Niye ağlıyorsun lan? Doğruyu söyle, kamera açık diye ağlıyorsun değil mi? <laughs> Hocam niye ağlıyorsunuz? Açmak ister misin?
İstemiyorum, geri koy.
<laughs> Aç. Ben açacağım. Ben açacağım. Açar mısın? Niye ağladım? Ben de ağladım sen ağladın diye.
Ne gerek vardı?
Oo! Sen bok gibi bir şey almışsın. Hiç beğenmiyorsun falan.
Bayağı komik olurdu.
Ee, ee, ee.
Ya Deniz.
Güzel mi?
Evet.
Emin misin? Sen sade seviyorsun diye sade aldım.
Evet. Çok tatlı.
Sen sade seviyorsun diye sade aldım. Bak burası böyle ama.
Teşekkür ederim.
Ayakkabın otuz sekiz değil mi?
<laughs> otuz yedi. Ama olur.
Ama olur, bence de olur.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi gerçekten yoksa şey olsun diye mi?
Evet. Niye beğenmeyeyim?
<laughs> Peki sezdirmiş miydim ya da sizdi?
Çok soft. Hayır abi, <laughs> hiç düşünmemiştim.
Ben yanımda kocaman Sneaks Up poşetiyle geldim hani kahve almak için.
Gerçekten.
Bunu görmedim. Bir de içine çanta koydum çaktırmamak için.
Hayır, hiç görmedim biliyor musun? Hiç dikkat bile.
<laughs>
<laughs> Hayır, bir de hiç sorgulamıyorum.
Gerçekten neden ağladın ya? Niye ağlıyorsun? Bak gerçekten değiştirmek istiyorsan içinde bir yerde değiştirme kartı var.
Hayır, çok beğendim.
O zaman giy şimdi giy. Ayağın mantarlaşsın biraz.
<laughs> Dur.
Şu an giymeni istiyorum.
Teşekkür ederim.
Canım.
Nerede, ne ara aldın?
Dün aldım, sabah aldım.
Kendi paranla falan mı?
Evet, YouTube paramla aldım.
Abi hayır, geri ver.
Hayır, YouTube paramla aldım.
Hayır, hayır. Hayır.
Hayır hayır, bugün sporda şeyini çıkarırsın.
Aa, hiç spor yapasım yok. Durmamamız gereken yerde.
Gerçekten beğendin mi?
Evet abi, niye beğenmeyeyim?
Tam hemen şurası yani.
Abi niye YouTube paranla verdin ki?
Yoktu zaten. Son kalan parayı <laughs> buna verdim yani.
Deniz, hemen geri vereceğim sana.
Hayır oğlum.
Evet abi, hayır hayır.
Niye veresin ya?
Abi olmaz öyle, saçma ama sen o kadar kazanmışsın, bana mı harcayacaksın?
Çok kazanıyorum evet.
Tırnaklarımı takma açar mısın?
Neyini açmam lazım?
İplerini. <laughs> Aa, karşımda çok insan var ama hiç... Ay çok güzel, teşekkür ederim.
Güzel mi gerçekten?
Kız çok...
Öndeki şeyle çok tatlı. Pastel, pastel.
Pastel.
Some pastel shit.
Pastel, pastel.
O zaman ben artık kahve alıyorum.
Aa, teşekkür ederim.
O zaman ben artık... Aa!
Teşekkür ederim.
Ter kokuyorum şu an.
Hayır, hiç umurumda değil.
Poligon.
Abi ben niye hiç sorgulamadım elindeki Sneaks Up poşetini?
Bilmiyorum, ben de sırf sorgula diye şunun içine koydum.
Bana diyorsun ki bir de Rolex'e bak amına koyayım. Rolex bak.
Rolex işte bizim kalibremiz orası aslında.
O bir şey çıkacak zannettim orada. Mesela birisi pankartla falan dans ediyor falan.
Oha bayağı tatlı olur. Aa siktir, o zaman bok gibi oldu.
Nasıl düşünemedin böyle bir şeyleri?
Ay, eğer çıtayı o kadar yükselttiysen bok gibi oldu şu an.
Ya bir anda yükselttin.
Ama lanet olsun be koyayım.
Hiç yoktu çıta, sen yükselttin yani.
Sen yükseltmişsin kendi kendine. Rolex'e bak dedim yani.
Aa, aa, aa.
Allah Allah.
Rolex'ten saat falan.
üç seneye Rolex'ten saat alıyorum o zaman.
üç.
dört.
dört olsun.
beş.
yirmi sekiz iyi bence Rolex takmak için.
Okeyim tamam.
Tamam tamam. Beyinsiz karı. Derste misin? Arada mı yoksa? Ha, bir görüntülü arayacağım da bir açsana, bir şey göstereceğim.
O ne?
Deniz YouTube parasıyla bana doğum günü hediyesi almış.
Yemin et. Ne almış bakayım?
Hı.
Abi çok iyi oğlum.
Çok tatlı.
Oğlum niye üzüldün ki bu kadar? Alacaktık ki.
Üzülmedim. Çok mutlu oldum.
Ne güzel işte salak. Çok sevindim.
Çok güzel değil mi?
Yok iyi. Uzaktan çek bir tane. Göremiyorum çünkü yakından.
Ne?
Bence çok iyi ayakkabı.
Baksana.
Abi çok tatlı. Tam senlik bir şey almış.
<laughs>
Tam senin almış.
Bir de normalde ayağım otuz yedi, yanlışlıkla otuz sekiz almış. Kahve alıyoruz. Gerizekalı bana dedi ki YouTube videosu çekeceğim. Araba sohbetleri yapalım dedi. Ben böyle çıkmak istemedim falan. Sonra çıktık, bir anda elinde poşet var ama hiç garipsemedim poşet. Sneaks Up poşeti vardı. <laughs> Hiç garipsemedim, hani eşya falan zannettim. Bir anda bana böyle yaptı. Bak Starbucks'ın önündeyiz. Rolex'e bak dedi şurada.
Hı.
Hışırtılar duydum. Kafamı bir çevirdim, po- paket. Bu.
Bence çok iyi. Güle güle kullan.
Çok tatlı değil mi?
Tatlı bir şey. Tatlı olmuş.
Hello.
Hello.
Anne haberin var mıydı?
Leyla? Evet. Biz ikimiz ayarladık. Kızım söyledi. Ben de hemen denk getirdim. Beğendin mi?
Evet.
İstediğin miydi?
Tabii ki evet.
Şimdi dedim dün vermeyeceğim dedi. Almamışım zannetsin dedi. Hediye. Ben yarın vereceğim ona dedi. Kızım dedim olur mu doğum gününde ver dedim. Hayır dedi, almadığımı zannetsin dedi.
Zaten hiç beklemiyordum ki hediye hiçbirinizden. YouTube parasıyla mı aldı?
Hayır. Ay salaksın sen, niye ağlıyorsun deli? Doğum gününde
<laughs> Abla! Ne saçmalıyorsun sen ya?
kardeşin ne güzel hediye almış. Nerede?
Beyinsiz bir de asansöre poşetle bindik, hiç sorgulamıyorum. Poşete bakmadım bile.
Eyo.
Hello.
Aa. Hala giyemedin mi onu?
Şey, görüntülü aradım insanları
Neden?
göstermek için.
Aa.
Herkes gösterdim.
Kimi mesela?
Sinan'ı da aradım, anneyi de aradım.
Ne dediler?
İkisinde de ağladım.
Neden?
Duygulandım.
Sebepsiz yani.
Sensiz sebepsiz. Ah, ah, sağına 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 iyice sağına bak.
Hayır, olurum ama. Ödüm patladı.
İyice sağına iyice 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 ma gör.
Aa!
Maviliği gördün mü?
Koşuyordu.
Senin yüzünden İngilizimi kaybetti.
Başım döndü arkaya bakınca. Kapasam mı videoyu?
Kafalar.
Çünkü video bura, buydu zaten.
Ama araba sohbetleri.
Diyorlar çocuk çok yakışıklıydı. Konuş, son sözlerini söyle. Fatality. Ve demin telefonda editlediğim bu videonun uzantısıydı bu arada.
Ağlayacağım kesin.
Evet, o yüzden sana dedim ki videoyu izleme dedim.
Gerçekten iyi ki bakmadım biliyor musun? Dedin mi? Ben duymadım.
Evet dedim. Sabah dedim, duymamışsın demek ki.
Sana bir şey diyeyim mi? Yazılar çıktım diye bakmak için bir de baktım.
Ama yani.
Hani yani sadece yazı var mı diye bak.
İyi bari. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs>
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bye.
Sizler sayesinde ablama Puma'dan ayakkabı alabiliyorum. <laughs> Görüşürüz. Öptüm hepinizi.